Bilmece bildirmece. Arşın ayaklı, burma bıyıklı. Cevap tavşan. Hadi şaşıralım. Merhaba, ben kiraz. Hani kırmızı kırmızı olan yazın en tatlı meyvesi. Gül ailesine ait bir meyveyim. Eğer bir kiraz fidesi dikerseniz meyve vermeye dikimden üç dört yıl sonra başlarım ancak. Ağacımsa yedi yıl sonra olgunlaşır. Yalnız meyve olarak tüketilirim sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Pasta yapımında da kullanılır ve pastalara lezzet katarım. Ayrıca ağacımı da marangozlar ve mobilyacılar kullanır. İnce bir yapıya sahip ahşabımla harika mobilyalar yapılır.